Bundan yıllar evveldi. Garajın tam karşısında iki tane genç pazar tahtalarının üzerinde demleniyorlar. Gittim geldim, hala aynı yerde oturuyorlar. Yanlarına yanaştım. Gençler kolay gelsin dedim. Böyle aşağıdan yukarıya baktı. Eyvallah hacım dedi. Dedim misafir kabul ediyor musunuz? Bir şişe de bana ver de dedim beraber oturalım. Manyak mısın lan dedi. Niye dedim? Hacılar içer mi lan dedi. Oğlum niye içmiyor hacılar? Günah oğlum günah dedi. Lan bir hacılara mı günah dedim? Vicdansız, sana yok mu günah? Adın ne senin dedim. Süleyman dedi. Ne güzel ismin var senin dedim ya. Süleyman, bu ismi sana kim vermiş dedim. Dedemin bir arkadaşı varmış dedi. Peygambermiş dedi. Dedem onu çok seviyormuş. Onun adını vermiş bana. O zaman dedim o peygamber Süleyman gelse burada bu akşam beraber demlenseniz olur mu? Deli misin lan dedi. Peygamber içer mi lan hiç dedi. Süleyman, peygamber Süleyman içmiyordu. Onun adını taşıyan Süleyman niye içiyor oğlum? Ya dedim şunu kaldır at da. Ya da bir şişe de bana ver beraber muhabbet edelim. Süleyman'ın kafa yerinde değil yani. Süleyman biraz yukarılara doğru çıkmış. Aşağıya çekmeye uğraşıyorum. O uçmaya çalışıyor, ben çekmeye uğraşıyorum. Ortada buluşmaya çalışıyoruz Süleyman'la. Şişeyi duvara bir vurdu. Süleyman kızdın mı dedim. Kafamı karıştırdın dedi akşam akşam. Süleyman ayağa kalktı, başladık sohbet etmeye Süleyman'la. İnan bana 45 dakika bir asker gibi böyle esas duruşta Süleyman dinliyor. Kaç yaşındasın? 22 yaşındayım. Askerden daha yeni gelmiş tazecik bir delikanlı. Süleyman dedim ya nasıl içtin bu mereti be? Nasıl başladın buna? Dedi ki hocam dedi ben dedi ağzıma sürmemiştim hiç dedi. Arkadaşlar dedi ki ne biçim erkeksin sen? Bir yudum içtim dedi. Halimi görüyorsun. Ayyaş oldum. Pazar tahtaların üstündeyim dedi. Süleyman anlatıyor şimdi. Derdini anlattı. Ağladık. Kucaklaştık. Dedim ki Süleyman yarın seni dedim arka sokakta şuraya bekliyorum. Sabah böyle baktım kapıdan birisi kafayı uzatıp çekiyor. Uzatıp çekiyor kafayı. Baktım Süleyman gelmiş sabah. Oturduk sohbet, muhabbet, çorbamızı içtik, muhabbetimizi yaptık. Bir gün, iki gün, üç gün Süleyman namaza başladı. Böyle çok güzel bir kardeşimiz. Pırlanta gibi bir delikanlı. 5 vakit namaz kılmaya başladı Süleyman. Cemaat ehli oldu yani. Bir zaman sonra tabii bunlar hemen Musa Aleyhisselam'ın asasıyla olan işler değil yani. Vakit alıyor birkaç ay içerisinde. Süleyman 5 vakit namaz kılmaya başladı. Efendim Süleyman sakal bıraktı. Süleyman takke taktı. Pantolonunu genişletti. Şalvar yaptı. Bir gün ilkindi namazından çıktı. Ailesinin kan davası varmış. 27 yerinden bıçakladılar Süleyman. Cenazesini ben yıkadım. Ben kıldırdım Süleyman. İlkindi namazını kıldıktan sonra gitti. Arkadaşlar bizim adam kaybetme lüksümüz yok. Bu serhoştur diye ona burun kıvırma lüksümüz yok. Bu esrarkeş, bundan adam olmaz. Benden adam olmaz ama onlardan olur. Bu milletin hani evvelden bizim Külhan beylerimiz vardı. Necip Fazıl öyle diyor. Serhoşu bile Allah diye nara atan bir millet. Adam böyle ceketi omuzlarına almış. Şöyle bir nara atardı değil mi? Ey ulan Allah be! Serhoş adam ya. Ama nara atarken Allah diyor. Serhoşu bile Allah diye nara atan bir millet. Bu milletten ümit kesmeyin. Bu milletin çocuklarından sakın ümit kesmeyin. Çünkü doğduklarında kulaklarına ezan okundu. 5 vakit ezan sesi dinliyorlar. Onun için bu milletin çocuklarından ümit kesilmez. Yeter ki birileri ellerinden tutsun. Birileri onları kucaklasın. Birileri onlara sarılsın. Birileri sen bizimsin desin.